Cam bulursan arabanın camını taktığında bakacaksan ben
Çok geçmiş olsun.
Şuraya bak.
Gerçekten çok acayip.
Abi baksana. Çarpan mı? Bakın kiremit. Uçan
Şuraya baksana.
Evet. Tam bu yönde gitti zaten bakın.
Biz sürekli
Temizliği bana bırakın, siz çatılarla uğraşın. Bakın hepsi evet. Darbe.
Teşekkürler ya, berbat bir şey yaşandı.
Çok geçmiş olsun.
Sağ ol.
Gel abi. Hasan abi gel.
Acayip. Şurada duruyordu bu araba. Abi kaldırdı, on metre falan havaya kaldırdı.
Oo, bu arabayı.
Kaybolan bina var. Yani iki katlı şantiye binası. Şurada da iki katlı şantiye binası vardı.
Evet.
Herhalde en çok siz etkilendiniz. En çok sizi vurmuş.
Ben de bir şey yok.
Evet, en azından öyle teselli ediyoruz.
Gerisi şey olur, hallolur.
Ama çok bakıyor ki ve uçta bir kısmı gitti. Evet.
Şurada altı tane konteyner vardı. Şimdi yoklar.
İki katlıydı galiba değil mi?
Ama yani, yani ne ihtiyaç olursa Başkanım da burada burada.
Sağ olun, çok teşekkür Bilmiyorum Aykut abi, zaten başkanım elinden.
Yoktu işte, biliyorum ama.
Ama küresel ısınma yok diyenler, çevreye dikkat etmeyelim diyenler, biraz bir mesaj alabilirsek alalım.
Evet. Aynen öyle. İyisiniz. Allah aşkına. Çok geçmiş olsun.
yirmi saniye gibi kısacık bir sürede büyük bir felaket yaşanmış. Yani gördüğümüz tablo e, çok üzücü ve ne kadar büyük bir felaket yaşandığını da gösteriyor. E, çatılar büyük ölçüde uçmuş vaziyette. Araçları e, yerden kaldırıp e, yere çarpmış. Yani inanılır gibi değil. Biz bunu böyle hep Uzak Doğu ülkelerinde, Latin Amerika'da yaşanan felaketler olarak bilirdik. E, ama demek ki iklim değişikliği dediğimiz şey bu e, doğa felaketleri, afetleri e, bize de o kadar uzak değilmiş. Bunu da görmüş olduk. E, yani doğanın dengesini bozdukça ve e, onun üzerinde bir güç olduğumuzu zannettikçe biz doğada e, herkes ağzının payını veriyor. Gerçekten çok üzücü. E, bizim doğayla daha uyumlu e, ve e, doğayı koruyan bir e, yaşam tarzını, bir e, e, yönetimi mutlaka e, çok fazla ciddiye almamız, çok fazla önemsememiz gerekiyor. Bugün de felaketin yaralarını sarmak için Çeşme Belediye Başkanımızla beraber e, hızla harekete geçiyoruz. E, hızla vatandaşımızın yanında olacağız, destek vereceğiz. E, sokağa çıkma yasağı nedeniyle e, anlaşılan e, vatandaşlar dışarıda olmadığı için de daha hafif atlatılmış oldu. Çünkü uçan kiremitlerin e, çok daha fazla zarar vermesi mümkün olabilirdi. Çok şükür en azından bu yaşanmadı. Ben bütün vatandaşlarımıza geçmiş olsun diliyorum. E, yanlarında olacağız. Neyse ihtiyaçları, uğradıkları e, hasar, zarar neyse yardımcı olmaya çalışacağız. Elimizden geldiğince yaraları saracağız.